Barış Adaları Enstitüsü ve Türk Kültür Merkezi'nin A B D'nin New Jersey eyaletinde düzenlediği iki bin on beş Dostluk Ödülleri sahiplerini buldu. Gazeteci Hidayet Karaca'ya Medya Onur Ödülü verilen programa çok sayıda üst düzey bürokrat katıldı. Programa katılanlar arasında New Jersey Eyalet Meclis Başkanı Sheila Oliver de vardı. Oliver konuşmasında Barış Adaları Enstitüsü'nün ve Türk Kültür Merkezi'nin başarılarını ve topluma kazandırdıklarını anlattı.
Peace Island Institute is a major job in educating people in the state of New Jersey about Turkey and the entire region.
Barış Adaları Enstitüsü çok büyük bir iş yapıyor. Burada bulundukları kısa zaman içerisinde toplumda kanaat önderi konumundaki herkese ulaşmayı başardılar.
Every person of prominence and importance in our state has had the opportunity to coalesce and form relationship with the leadership of Peace Islands.
Türkiye'ye yaptıkları gezilere katılanlar farklı dünyalarla iletişim kurma imkanı kazanıyor. Bu da bugünkü dünyamızda çok önemli.
Karaca'nın Özgür Dünya'ya Mektup adlı mesajının izlendiği programda gazeteci Karaca'ya salondan büyük bir destek alkışı geldi. Ardından Silivri Tutukevi'nde tutsak olarak tutulan gazeteci Hidayet Karaca'ya Medya Onur Ödülü verildi. Ödülü Karaca adına Samanyolu Yayın Grubu Washington temsilcisi Şemsettin Efe aldı. Ödül töreni sırasında haksız yere tutuklanan kişilere verilen ödüllerde geleneksel olarak sahneye konan boş sandalye ise katılımcılara duygu dolu anlar yaşattı.
Barış Adacıkları Enstitüsü'nün verdiği bu ödül gerçekten çok anlamlı. Ee, boş bir sandalyeye orada ödül verdiler. Normalde orada Hidayet Karaca'nın bulunmasını e, talep ediyorlardı. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu çok önemli olarak nitelendiriliyor. Boş sandalye, empty chair ödülü. Medya özgürlüğü onur ödülüydü bu. E, şu anda bir hapis hayatı yaşayan, tutsak olarak bir hapis hayatı yaşayan Hidayet abiye, Hidayet Karaca Beyefendi'ye bu ödülün verilmesi çok anlamlı. Bütün dünyadaki demokrasi adına bu kavgayı veren, demokrasi adına hayatını e, devam ettiren bütün gazeteciler adına çok anlamlı bir ödül.
Barış Adaları Enstitüsü uzun yıllardır A B D'de Türkiye'yi tanıtıyor.